Siyonist plan. Önce en büyük engel olan Sultan Abdülhamit indirmeliydi, yaptılar. Sonra Filistin'i ele geçirmek için Osmanlı parçalanmalıydı, yaptılar. Sonra Osmanlı parçalarında İslam ve İslam dünyasından kopuk rejimler oluşturulmalıydı, yaptılar. Sonra Filistin'de Yahudi nüfusu arttırılmalıydı. Hitler'in de yardımı ile Avrupa Yahudileri Filistin'e akın ettirildi. Daha sonra Filistin'de Müslüman nüfus azaltılmalıydı. Bu stratejik katliamlarla yapıldı ve hala yapılıyor. Daha sonra Mescid-i Aksa yıkılmalıydı. Bu hazırlanıyor. Sonra Filistin komple İslamsızlaştırılacak. İslamsız Filistin ve Kudüs projesi hayata geçirilecek. Daha sonra Büyük İsrail'in yolu hızla döşenecek. Bunu itinayla hazırlamak istiyorlar. Bu işte evangelistler de aktif. Büyük İsrail'in sınırlarında Türkiye'nin güneydoğusu da var. Bu toprakların alınması için PKK'ya devlet kurdurularak Türkiye'nin parçalanması lazım. Tıpkı Filistin'de devlet kurmak için Osmanlı'nın parçalanması gibi. Her maddeyi tarihsel bağlamları ile iyi düşünün. Osmanlı bölünmeden Filistin'de İsrail devleti kuramazlardı. Türkiye, Suriye ve Irak bölünmeden de Büyük İsrail'i oluşturamazlar. Ki bunları gerçekleştirmek için çaba harcıyorlar. Büyük kıyameti Türkiye sınırında koparacaklar. Şu an kısa vadedeki planları İslamsız Filistin ve Kudüs. İslam'a dair ne varsa yok edecekler. Müslümanlardan tarihi kalıntılara kadar. Mescid-i Aksa da bunun içinde. Çok önceden başarılan İslamsız Türkiye'de bununla bağlantılıydı. Şimdi hedefledikleri İslamsız Kürt ve Kürdistan. Bu da evangelistlerin Siyonistlerle beraber Orta Doğu'daki en büyük ve etkili projesi. Bu projeyle bölgenin yüzlerce yıllık kilidini çözecekler. Bölgenin çözülemeyen güvenlik sigortası yok edilecek. Derin plan bu. İslamsız Kürt ve İslamsız Kürdistan projesi. İslamsız Türkiye ve Türk projesinde rol alanlar Türk değildi. Türkçe ayaklarına yattılar. İslamsız Kürt ve Kürdistan projesinde yer alanlar da Kürt değil. Kürt ayaklarına yatıyorlar. Halbuki kripto ajanlar ve devşirilmiş elemanlar. Mevzu derin ve önemlidir. Evet, ABD Başkanı Trump Beyaz Saray'da İsrail Başbakanı Netanyahu ile düzenlediği basın toplantısında Gazze için radikal bir plan açıkladı. Trump Gazze'yi ABD'nin devralacağını söyledi. Oraya sahip olacağız dedi. Gazze'yi moloz yığını olarak tanımlayan Trump, bölgedeki 1.8 milyon insanın başka ülkelere yerleştirilmesini istedi. Gazze'lilerin bölgeyi terk etmek dışında alternatifi yok diyen Trump, ABD kontrolünde bölgenin yeniden inşa edileceğini belirtti.
Trump'ın Orta Doğu temsilcisi Gazze'nin yeniden inşası için 5 yıl, tamamen yenilenmesi için 10-15 yıl gerektiğini söyledi. Bu plan İsrail Devleti'nin 1948'de kuruluşundan ve 1967'deki işgalinden bu yana ABD'nin bölgeye yönelik en radikal politika değişikliği olarak değerlendiriliyor. Plan geleneksel iki devletli çözüm olasılığını ortadan kaldırıyor ve uluslararası hukuka da aykırı. ABD Başkanı'nın bu açıklamaları uluslararası kamuoyunda da şok etkisi yaptı. Netanyahu da Trump'ı İsrail'in Beyaz Saray'da sahip olduğu en büyük dostu olarak niteleyerek plandan memnuniyet duyduğunu belirtti. Peki Trump'ın planı neleri içeriyor? Trump Gazze'yi kalkındıracaklarını, binlerce istihdam yaratacaklarını ve tüm Orta Doğu'nun gurur duyacağı bir yere dönüştüreceklerini belirtti. Bölgenin savaştan ötürü harabeye döndüğünü işaret eden ABD Başkanı, Filistinlilerin Mısır ve Ürdün gibi komşu ülkelere gönderilmesi gerektiğini ileri sürdü. Cumhuriyetçi Başkan, Gazze'nin yeniden inşasında nasıl adımlar atılacağını detaylandırmadı ama gerekli görülmesi halinde güvenlik için Amerikan askerlerinin bölgeye konuşlandırılabileceğini söyledi. Gazze'nin yeniden inşasının ardından bölgenin hem Filistinlileri hem de dünyanın farklı yerlerinden insanları barındıracak uluslararası bir yer olmasını hayal ettiğini anlattı. Trump bu planı birçok üst düzey isimle paylaştığını ve herkesin projeyi desteklediğini öne sürdü fakat bu kişilerin kim olduğuna dair bilgi vermedi. Peki ABD gerçekten de Gazze'yi devralabilir mi? ABD Dışişleri Bakanı plana dair açıklamasında Trump'ın Amerika'yı yeniden harika yap sloganına göndermeyle Gazze'yi yeniden harika yap ifadelerini kullanarak bölgenin Hamas'tan kurtarılması gerektiğini savundu. Gazze'yi hakkıyla yöneteceklerini de sözlerine ekledi. Amerikan medya kuruluşu CNN bölge ülkelerinin plana karşı çıktığını, Trump'ın projesinin uçuk bir fanteziden başka bir şey olmadığını yazdı. Eski ABD Orta Doğu temsilcilerinden biri de bölge ülkelerini kastederek bu onlar için bir emlak anlaşması değil, insani bir mesele bile değil. Bu varoluşsal bir mesele diyerek planın imkansızlığına vurgu yaptı. The Guardian'da yayınlanan bir görüş yazısında ise Trump, Gazze enkazında dolar işaretleri gören baş müteahhit diye nitelendirildi ve Cumhuriyetçi liderin ikinci döneminde tehlikeli bir yayılmacı politika izleyeceğini net şekilde gösterdiği yorumu yapıldı. Trump'ın planına dair en güzel görüşü ise Sky News yaptı. Söz konusu teklifin Orta Doğu'nun tarihi ve gelenekleri konusunda bilgisi olmayan bir adam için gayet mantıklı göründüğünü belirten Sky News yazarı, bir enkaza dönüşse bile Filistinlilerin evlerini neden terk etmeyeceklerini şu sözlerle anlattı.
Gazze'ye gitmiş olan herhangi birine sorun. Filistinler Gazze'yi evleri olarak görüyorlar. Mirasları ve orada bulunma tarihleriyle son derece gurur duyuyorlar. Daha da önemlisi, Filistinlerin evlerini terk edip bir daha asla geri dönmemeleri yönünde teşvik edildiği uzun ve karanlık bir tarih var. Gazze'deki mülteci kamplarında yaşayanların çoğu, Nekbe olarak adlandırılan felaketin kurbanlarının torunları. Filistinliler İsraillerin haksız yere kendilerinden aldığı topraklara geri dönmelerine izin verilmesini istiyorlar. Başka bir kitlesel yerinden edilmeye rıza göstermenin, atalarının geri dönüş haklarına ihanet olacağına inanıyorlar. Trump'ın kendi kafasına göre Gazze'lileri sürgün etme hayalinin bir hukuki dayanağı da yok. 1969 ve 1986 Viyana Sözleşmeleri ile oluşturulan uluslararası hukuk kuralları nüfusun zorla başka bir yere nakledilmesini, toprakların zorla ilhak edilmesini ve halkların kendi kaderini tayin hakkının ellerinden alınmasını kesin bir şekilde yasaklıyor. Yani bu yasalara göre Gazze'nin statüsü ve yönetimi başka bir ülke tarafından tek taraflı olarak belirlenemez. Zira her halk gibi Filistin halkı da kendi kaderini, kendi tayin hakkına sahiptir diyor maddeler. Bunların yanı sıra 4. Cenevre Sözleşmesi ve Roma Statüsü de Trump'ın planının hukuksal bir altyapısının olmadığını gösteriyor. Trump'ın basın toplantısında yaptığı açıklamadan sonra Amerikalı bir gazeteci Trump'a ABD'nin egemen bir bölgeyi ele geçirmesinden bahsediyorsunuz. Hangi yetki bunu yapmanıza izin veriyor Sayın Başkan? Bu fikri İsrail'in sınırlarını genişletmeyi, barışa sahip olma yolu olarak mı görüyorsunuz? Sorularını yöneltti. Trump ise soruyu kime sorduysam bu fikrimi destekledi diyerek geçiştirdi. Önerinin bölgesel açıdan birçok etkisi olabilir. Ancak Trump'ın bu açıklaması Arap-İsrail çatışmasının en hassas yönüne değiniyor aslında. Hiç şüphesiz Filistinliler Trump'ın açıklamasını ilk duyduğunda akıllarına 1948'de İsrail Devleti'nin kuruluşu sırasında 700 bin kişinin yerinden edildiği ve tarihe Nekbe olarak geçen o büyük felaket gelmiştir. Yüz binlerce Filistinli o dönem İsrail tarafından zorla sürgün edilmişti, dünya da sessiz kalmıştı. O yüzden ABD Başkanı Trump'ın bu yeni planı iki devletli çözüm umutlarını zayıflatacağı gibi özellikle İsrail ile Arap ülkeleri arasındaki ilişkilerin normalleşme potansiyelini de düşürüyor. İsrail ile Hamas arasındaki rehine anlaşması da risk altına girmiş oldu böylece. Bu da bölgede daha fazla siyasi gerginlik, belki de yeni bir çatışma anlamına geliyor. Peki Trump buna benzer bir plandan ilk kez mi bahsediyor? Trump ve ona yakın isimler İsrail işgali altında yaklaşık 1.8 milyon Filistin'in yaşadığı toprakları iş fırsatına dönüştürmeyi ilk kez önermiyor. Trump ailesinin ve özellikle kendisi gibi müteahhit emlakçı damadı bölgeye yönelik gayrimenkul geliştirme yaklaşımı biliniyor.
Zaten eski İsrail istihbarat metinlerinde de Gazze'lilerin buradan çıkarılarak başka ülkelere yerleştirilmesi bir plan çerçevesinde anlatılmıştı. Kısacası Trump'ın da bu yaklaşımı aslında yeni değil. Trump seçim kampanyası sırasında katıldığı bir radyo programında Gazze'nin emlak potansiyeline dair Monaco örneğini vermiş, Gazze'yi Monaco'dan daha iyi yapabileceklerini söylemiş, Orta Doğu'nun en iyi konumu, en iyi suyu, en iyi her şeyi var. Bir müteahhit olarak söylüyorum, Gazze her şeyiyle en güzel yer olabilir ifadelerini kullanmıştı. Peki Trump'ın kafasında bu fikrin şekillenmesinde damadının payı var mı? Bu sorunun cevabına evet dersek yanlış yapmış olmayız. Trump'ın ilk döneminde danışmanı olarak görev yapan damadı, Büyükelçiliğinin Tel Aviv'den Kudüs'e taşınmasında en büyük paya sahip diplomattı. Aynı zamanda Yahudi olan damadı, bu dönem resmi olarak bir görevi yok ama arka planda danışman olarak Trump'a fikir verdiği biliniyor. Trump'ın damadı eski İsrail istihbarat metinlerinde de geçen bu planı uygulamak için kayınbabası Trump'ı ikna etmiş gibi görünüyor. Damat 19 Mart 2024'te Harvard Üniversitesi'nde bir konuşma yapmıştı. Burada Gazze'ye olan ilgisini gizlememişti. Eski bir emlak taciri olan damat, eğer insanlar geçim kaynaklarını geliştirmeye odaklanırsa Gazze'nin sahil şeridi çok değerli olabilir demişti. Bölgedeki tünel ağı ve mühimmata harcanan paranın eğitim ve inovasyona harcanmadığından yakınan damat, İsrail'e insanları çıkarın ve temizleyin önerisinde bulunmuştu. Sıkı haber takibi yapanlarınız hatırlayacaktır. 2024 başında İsrailli Harei Zahav adlı emlak firması bir proje hazırlamış ve bunu sahilde bir ev hayal değil sloganıyla pazarlamıştı. Söz konusu reklamlarda Gazze'de İsrail yerleşimciler için kurulması planlanan yerleşim birimleriyle ilgilenen İsraillerin ön kayıt oluşturabilmesi için müşteri hizmetleri numarası dahi paylaşılmıştı. Gazze sahilinde villa reklamı ile Trump'ın damadının düşüncesini açıkladığı zaman diliminin hemen hemen aynı döneme denk gelmesi bir tevafuk değil bence. Harvard'daki konuşmasında damat, İsrail'in sivilleri Negev çölüne taşıması gerektiğini savunmuş. Ben İsrail'in başında olsaydım Refah'taki sivilleri çıkarmak birinci önceliğim olurdu. Diplomasiyle onları Mısır'a göndermek mümkün olabilir. Negev'de bir yerleri buldozerle düzleyip insanları oraya taşırdım demişti. Damat 2019 yılında da bir ekonomi çalıştayında Refah için barış planından bahsetmiş, buraya harcanması için gerekli yaklaşık 50 milyar doların Körfez ülkelerinden tahsis edilerek Gazze ile Batı Şeria'da altyapı, teknoloji, eğitim ve enerji alanlarındaki projelerin hayata geçirilmesi için kullanılması gerektiğini ifade etmişti.
Damadın söylemleriyle Trump'ın yeni planı arasında Gazze inşa anlamında paralellik göze çarpıyor. Sonuç olarak kanaatimce Trump'ın başkanlık koltuğuna oturur oturmaz Gazze'yi boşaltıp Filistinlileri Mısır ve Ürdün'e göndermekten bahsetmesi, dün de çıkıp Gazze'yi devralacağız demesi tesadüf değil. Bu İsrail tarafından yıllar önce tasarlanmış ve Yahudi damat tarafından Trump eliyle masaya getirilen bir proje.